Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben namı değer Psikopat, yani Alper. Restart attılar.
Tekrardan herkese. Botlar
Bugün deli dehşet isyanlar atacağız arkadaşlar. Komutçuları biraz kızdıracağız arkadaşlar.
attığını bilmiyorum ben. Hadi onlar kankam.
İsyanlara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi koruma aldım.
Bak. Sizden tek bir isteğim.
Hemen bakalım. Aa, aga bu ne? Bu ne? Ayıp değil mi?
Tamam.
Allah'ını satayım.
Kafese geç, kafese geç. Sörtte dur. 15 tane veriyorum. KD, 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 KD. Seri KD, seri KD, seri KD.
Ulan map'i de bilmiyorum ki.
KD. KD. Kaldır. Herkes gelsin, herkes gelsin. Arkadaşlar ne oynayacağız tahmin edin. KZ1 oynuyoruz. KZ1. Hile serbest değil. Hile serbest değil. Kapıdan girme. Kim attı o flash'ı?
Hadi lan yürü.
15 saniye verdim, yap. Lader, lader, lader. Lader. Sörf'te gideni vur koruma. Ladere, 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 ladere. Ladere, ladere, ladere. Yap kanka hadi Abdullah. Şimdi buldum KZ1. KZ1, KZ1 koş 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 koş. Koşun koşun koşun, hala vakitim var. Kim yaptı? Koruma.
Yes, vurdum. MG ver.
Kanka vereceğim MG'ni. Tam geldim geldim.
Ulan nereden sıktı? Yes. Godlu elde surf oynatıyor. İzle şimdi.
Kaldırdım beyler. Yapın, fark etmiyor, zor kolay. 25 saniyeniz var. 25 saniyede yapın. Zor kolay fark etmiyor.
Zor bu mu lan?
Bekleyin beyler. Şimdi bu sefer size 10 saniye veriyorum.
Bak bir daha açacak.
10 saniyede yapabilen yapsın. 10 saniyede yapabilen yapsın. Bakalım kaç kişi gidecek. Oha, 3 kişi yaptı zaten. 4 de yaptı.
KZ1 mi? Bir kişi burada var. Bir kişi de orada var işte. Ha.
Onu satayım.
Yok kanka iki kişi.
Aa, uza.
Burada o da mı var? Ne ara söyledim buranın taktiğini ulan? 1, 2, 3, 4. 4 kişi var. Yapan var mı orada? Yapan.
Yapamadım.
Gir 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 bak şu ayakta olanlar.
Yapamadım.
Şuranın içine girin direkt. Koş gir koş gir bak kapı açık kapı açık koş.
Anladım satayım ya. Vuramadım ya. Abi çok çabuk tepki verdi ya.
Tamam kapı açık 4 kişi buradayız.
Kaç kaç. Kaldırdım. Arka tele geç don. Arka tele geç don. Arka tele geç don. Deve cüce oynatıyorum. Cüce. Ya. Nereye gitti lan o? Duyuyorum. O nasıl bir gidiş Hamdi?
Oy! Abi efsane gittim, efsane. <laughs>
Nereye gitti lan o?
Efsane bir kaçış. Gel aga gel gel, dur burada dur. <laughs>
İki o gömülmeyenler var ya, KD'ye gidin.
Yes.
Kes.
Yo yo yo.
Gömeceğim şimdi kesi.
Surf yo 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 surf. <laughs>
Bir mumdur, iki mumdur.
Gelmiş buraya.
Gelmiş bahar. Nesine ne eyledim. Oğlum M249 var bana.
He, hadi. Gömülmeyeni al sok.
Helal olsun. Canımsın, gözümsün. Kal orada. Kra.
Bunlar.
Ey, dur dur dur. Bana ver, bana ver, bana ver. Lan ver. Ulan.
4 kişi, 2 kişi sörfte büyük ihtimalle.
Helal olsun sana kral ya. Kral adamsın sen var ya.
Dark'ı yapmışlar. Dark'ın daha kolayını yapmışlar ama.
Hadi. Helal olsun bro.
Aa bak gene ya.
Kralsın kral. Kerem gel gel kanka. <laughs> Kanka gel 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 kanka gel kanka.
Gidip duruyorsunuz. Aa lan lan. Bu sefer baskın yaptı.
<laughs> Abi çıldıracak bak, çıldıracak, ben size diyeyim.
10.
Şimdi size roket taktikleri vereceğim arkadaşlar. <clears throat> İzleyin. Rokette tam 2 saniye kala atlıyorsunuz arkadaşlar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ha, 2'de atladım şimdi, izle. Şöyle Q Q Q Q yapa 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 yapa. Oturuyorsunuz böyle. Ondan sonra böyle silah sıkıp aşağı yukarı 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 aşağı yukarı.
2,
Ondan sonra atlıyorsunuz bir daha Q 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 Q. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Ondan sonra böyle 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 böyle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gidip sörfteki adam kazanıyor sonra.
Yapmayın.
Ama bekle sen Sukut'la isyan yiyeceksin.
Ara sizde. Gömleğin fas. Silah yerinde mi? Silah yerinde değil, koruma. Ya is var, nasıl kaldırayım? İs var diye kaldırmak zorunda değilim ya.
Kaldır. Ya is var aptalın oğlu.
Kerem bozma şunu. Beyler. C4 sürekli beyler. Lazer KZ'ye git, KZ'ye git, KZ'ye git, Oksi KZ'ye git, Oksi söz dinle. KZ'ye git. Koruma KZ'ye gitsinler.
Ya bu çocuk sakat ya.
Ya Abdullah, mal mısın, Malatyalı mısın, anlamıyor musun? Özürlü müsün? İs varken kaldırmak zorunda değiller diyebiliyorum.
Ulan aptal.
5 saniye. Kafes, kafes, C4, kaldır. Süreli beyler 10 saniyede kafese geri gel. Geç kafese, hemen surf ya. İsyan durdurayım, geliyorum. Ya niye isyan tutuyorsunuz beyler ya?
Geri zekalı seni. Aptalın torunu ya.
Çok özgüvenliydi onlar. Centilmen oldu.
Beyler KZ 2 Ali abi, KZ 2. Tamam, Dombos KZ 2. Sen kimsin? Hamdullah hariç herkes kazandı. Ay kaybetti. Ali abi kafestekini vurma.
Ulan senin kafana vuracağım. Kafana gel gel gel. Kafana vuracağım senin.
İsyan team geliyor Ali abi. Dur lan, MG verelim. Vurma, MG vereyim. 15 MG verdim.
Yok gel gel.
İsyan team kuruldu Ali abi, ne düşünüyorsun?
Selamun aleyküm.
Gel. Gel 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 gel.
Ali abi sakın ölme.
Gel.
Başkanı gelsin.
İsyan team siz şimdi naneyi yemediniz.
Boş ver, geri topla, verdiğin değerin biliyorsan, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, edebiliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.